Ee, Hakan Bey, e, Harbiye konseri sizin çok alışık olduğunuz bir yer.
Evet.
E, hayranlarınız içeride sabırsızlıkla bekliyor. Sizin için nasıl bir konser olacak efendim?
Sağ olsunlar, İstanbul'un havası biraz böyle garip. Yağmur yağar mı, e, konser e, iptal olur mu diye düşünürken <laughs> şükür şu an yağmur yağmıyor. E, sağ olsunlar bizi izlemeye gelenler de e, şu an hazırlanıyorlar yavaş yavaş. Biz de hazırız. İnşallah şarkılarımızı ileteceğiz müzikseverlere.
Efendim siz sürprizleri seversiniz. Bu akşam bir sürpriz var mı?
İşte ben şarkı söyleyeceğim sadece galiba. <laughs> İşte konserimizi vereceğiz. Ondan sonra zaten e, devam edecek konserler.
Hakan Bey, bugün şarkı yapsanız hayranlarınız yarın sizden tekrar şarkı bekliyorlar, şarkı soruyorlar. Biz de o elçiye zeval olmaz soralım, yeni şarkılar var mı?
Var bir tane yakın zamanda inşallah bir tane slow şarkı Bodrum'da yapmıştım. E, onu herhalde yılbaşına yakın bir şekilde zamanda çıkartırız herhalde.
Düet mi olacak yoksa?
Yok, tek başıma söyleyeceğim.
Tek başına. En son e, Hülya Hanım'la yaptığınız şarkı çok konuşulmuştu.
Aynen, aynen.
E, tekrar bir düet de gelir mi efendim?
Kimle?
Onu siz karar verin efendim.
Ha, eyvallah. Düetisyen diyorsun yani.
<laughs> Düeti...
<laughs> Evet, ben gerçekten çok düet yaptım. Çok değerli, çok özel e, şarkıcı arkadaşlarımla. En son sevgili Hülya Avşar'la e, Keşkeler diye bir e, şarkımız. E, çok da sevdiğim bir şarkı. Çok da güzel oldu. İşte biraz kendim söyleyeyim istiyorum herhalde. <laughs> Bundan sonra tek başıma söyleyeceğim.
Sizinle küçük bir oyun oynayalım mı efendim?
Hep siz mi soracaksınız soruları?
<laughs> Efendim en son Kıbrıs sahnesinde yaptığınız açıklama çok konuşuldu.
<laughs>
İsterseniz küçük bir oyun, oyun oynayalım sizinle. Ben isim söyleyeyim, siz evet ya da hayır deyin. Anladınız bence mevzuyu.
O, oyun mu oynayacağız?
Bence mevzuyu anladınız. <laughs> Ayşe.
Oyun oyun.
<laughs> Değil mi?
Fatma.
<laughs> Değil mi?
Sor.
Abi şu aşk olayı Kıbrıs'tan sonra bir yarım kaldı ya mevzu.
Eyvallah, tamam. Daha çok özel hayatımı konuşmak istemiyorum. Vallahi çok acayip olaylar varken zaten dünyada, ülkede.
Evet.
İşte dur bakalım, özel kalsın biraz. Ee, gelişmeler o.
Devam ediyor mu peki? Flört sevgiliye döndü mü? Devam ediyor mu yani?
İlişki devam ediyor mu demek istiyorum.
Muhabbetiniz devam ediyor mu? İsimsiz hanımefendiyle.
Evet, devam. Evet.
Bu akşam burada mı peki Hakan Bey?
Herkes çok merak ediyor çünkü.
Evet. Ya uzun yıllar yalnız olduğum için herhalde.
Soru soracağım.
Peki
Hakan abi
Dur bakalım.
nerede tanıştın?
bu akşam burada mı? Onu soralım bari sadece. <laughs> beş bin kişi zaten bulamayız da.
Bitmiş. Eyvallah. En arkada oturuyor.
Vallahi. <laughs> Abi son bir soru sorayım.
<laughs> Hadi öpeyim herkese.
Bu soru çok önemli çünkü.
Buyurun.
Ee, özellikle de son günlerde biliyorsun hani Gazze, senin de bu konuda çok hassas olduğunu biliyorum. Sumud filosu. Ee, neler söyleyeceksin abi bu konuda?
Ee, bu arada e, iyi ki sordum bunu. Hani çok şey konuşuyoruz, gülüyoruz, mavra yapıyoruz ama hani dedim ya, hani dünyanın büyük sorunları varken e, sadece Türk halkına şunu iletmek isterim.
Evet abi.
Biz bütün sanatçılar, E, sanatla uğraşan herkes e, bu Gazze'de yapılan zulüme çok ama çok üzülen insanlarız. E, bizi sakın bu konuda duyarsız zannetmeyin.
Bravo.
E, hayat devam ettiği için biz konserlerimizi paylaştığımızda lütfen bize işte Gazze'yi paylaşın, konserinizi paylaşmayın demeyin. Bunlar çünkü hayat devam ediyor. Zannet, sakın e, e, en çok bizim içimiz yanıyor. Yani zaten sanat ruhlu insanların duyarlılığı daha başkadır bu hayatta. Hani bu çok aşikardır. Oradaki aç çocukları, orada ölen çocukları biz düşünmüyoruz zannetmeyin. Çok düşünüyoruz biz o insanları. Ama hayatın bir devamı var. Dünyanın en büyük liderleri eğer bu savaşa zulüm, bu zulüme dur diyemiyorsa, Netanyahu denen iğrenç bir insana neden yahu diyemiyorlarsa, lütfen bize de biraz böyle hak verin. Yani bizi böyle, biz çünkü elimiz kolumuz bağlı. Biz sadece ben şarkı söyleyebilirim, enstrüman çalabilirim. Keşke elimde şahane bir sihirli değnek olsaydı da şu savaş bitseydi, o Gazze'deki çocuklar ölmeseydi. Yani ne olur bizim de biraz duyarlı olduğumuzu düşünün. Hani bize sitem etmeyin. Ee, bu arada sadece Gazze'de değil, biz Ukrayna-Rusya savaşında, nerede savaş varsa biz hangi sanatçı ülkesinde savaş olsun ister arkadaşlar? Yani bu arada İsrail'de savaşa karşı olan İsrail halkı da var. Zalim bir adam var, Netanyahu. Bu adama dur diyen bir tane insan yok. Ben niye bu konulara girdim onu da bilmiyorum ama e, ne olur iyi ki, iyi ki de girdim, iyi ki sordunuz bu soruyu.
İyi ki girdin abi.
Hani ne olur bizi duyarsız insanlar olarak zannetmeyin. Biz dünyanın neresinde ölüm, neresinde zulüm varsa en çok bizim içimiz acır. Herkese iyi akşamlar.
Teşekkür ederiz.